İyi günler Kotyora Futbol Kulübü takip edenleri. Bugün Doğa Spor Kotyora Futbol Kulübü maçında sizlerle birlikteyiz. Sağ kanatta ilerliyor Doğa Spor'dan Berkan. Attığı top Camcı'ya düştü. Camcı bir çalım attı. Aradan oynadı Bahri ile. Bahri orta sahada topun kontrolünü sağladı. Aradan Sağlam oynadı. Sağlam önünde büyük bir boşluk var. Aradan oynadı. Top geçti Deniz'e. Deniz sol kanatta kaleyi karşısına aldı. Doğa Spor savunması kalabalık. Deniz sol kanatta topun kontrolünü sağladı. Bastı topa. Kaldırdı içeri. Topun geçtiği yerde Emre'den önce kaleci Doğukan. Emirhan Sağlam geldi, vurdu orada. Defans araya girdi. Emre de top. Emre bir Robana denemesi. Top out'a gidiyor. Sağ kanattan Emre bir Rabana vuruşu denedi Emre Kıran. Top out'a gitti. Doğa Spor kalecisi Doğukan pozisyonda başarılıydı. Out. Doğa Spor'un out atışıyla maç başlayacak. Hemen yakın oynadı Doğukan. Doğukan topu Umut'la oynadı. Umut. Doğa Spor'dan Umut top sürüyor. Orada Can Özgür'ün baskısı var. Yakın oynadı. Döndü Abdullah'a. Abdullah attı Emrah'a. Emrah bir iade yaptı İslam'a. Kullanıyoruz. Tayyip kullandı taçı. Camcı ile oynadı. Camcı aldı sol kanatta topu. Camcı bastı. Gitti dikine. Geçmedi top. Top Abdullah'ta. Abdullah kaldırdı topu. Düşer mi Savaş'a? Doğa Spor forveti Savaş topu kontrol etti. Kalabalığı savunmada oynadı yakın Fatih ile. Fatih bastı topa. Fatih ile Can'ın mücadelesini Can Özgür kazandı. Top Savaş'a düştü. Savaş'ı iki kişi kapattı. Seken top araya oynandı. Kaleciyle karşı karşıya kalmadan önce Gürkan kademe Berat. Berat topu kontrol etti. Oynadı Gürkan'a. Gürkan sağ bekte topu kontrol etti. Gürkan çıkıyor topla. Gürkan geçti rakiplerini. Oynadı Sağlam'la. Sağlam sağ içte topla buluştu. Oynadı Deniz'e. Deniz bir yansıtma yaptı. Sağ kanatta Emre yükleniyor. Emre yüklendi sağ kanatta. İndi çizgiye. İçeri kesti. Can Özgür'den önce Umut. Can Özgür orada kontrol etti. Gürkan'a döndü. Gürkan vurdu. Doğa Spor saldırdı topu ileri. Gürkan orada başarılı. Gürkan indirdi topu. Bahri. Bahri aradan oynadı Deniz'e. Deniz bastı topa. En sola oynadı. Abdullah geçirmedi. Bahri tekrar oynadı Camcı ile. Camcı aradan oynama mücadelesi. Karşısında Abdullah var. Camcı aradan oynadı Deniz'le. Deniz yansıttı Camcı'ya. Camcı bir çalım denemesi olmadı. Sağlama geldi. Sağlam en sola yönlendirdi. En solda Can Özgür. Can Özgür baktı içeri. Oynadı çizgiye Tayyip'e. Tayyip sıfırdan kesti. Ön direkte Ali aldı. Dört Kotyoralı sayıyorum. Ceza sahası kalabalık. Can da girdi içeri. Kaldırdı Sağlam. Bir kafa vuruşu. Evet, taç atışını Tayyip'le kullandık. Tayyip Camcı attı topu. Camcı sol kanatta bastı şöyle bir topa. Baktı Tayyip'e attı. Tayyip bir orta sekti. Bahri. Bahri yayda. Bahri uzaklardan denedi. Doğukan inen top. Evet, Emre'nin şutu dışarı gidiyor. Doğukan'ın sektirdiği topa topu Doğa Spor'dan Abdullah.
Abdullah taç atışını kullanıyor. Kullandı. Top düşer mi Fatih'e? Fatih topun kontrolünü sağladı. Yükseltti topu. Topun düştüğü yerde Berat. Berat kafayla uzaklaştırdı. Top Emrah'a düştü. Emrah tek oynadı. Orada Gürkan. Caner aldı topu Doğa Spor'dan. Caner oynadı Erdoğan'a. Erdoğan sol kanattan geliyor. Karşısında Berat var. Erdoğan girdi sol kanattan içeri. Erdoğan bastı topa. Kaydı, ayağa düştü. Evet, vurdu Erdoğan topu. Serdar Erdoğan'ın şutunu karşıladı. Berkan aradan oynadı. Savaş'a, Fatih'e pardon. Fatih yansıttı. Orada oynadı Zafer Camcı Sağlam'la Sağlam. Oynadı Emre ile. Emre sağ kanatta aldı topu Emre. Aradan oynadı. Geçer mi Deniz'e? Deniz'e geçti. Deniz kaleciyle karşı karşıya. Deniz vurdu. Evet, Doğukan başarılı. Evet, Emre Kıran'ın araya oynadığı topu. Evet, Sağlam işaret yaptı. Sağlam kaldırdı elini, attı topu içeri. Topun düştüğü yerde Zafer. Zafer vurdu. Çizgide Emrah. Çizgide sol bek, kendi sol bek mevkiinden Caner'le taç atışını kullandı. Evet, seken top. Emre girdi araya. Emre sağ önde Emre. Emre girdi orada araya. Emre yakın oynamak istedi. Geçmedi top. Top taca çıktı mı? Çıkmadı. Orada Emre ile Caner'in mücadelesi var. İslam geldi orada, Emre'yi kapattı. İslam aldı topu. İslam topla çıkıyor. Karşısında Sağlam. İslam hızlı çıktı. İslam aradan oynadı. Evet, İslam'ın oynadığı top. Top hızlı oynandı. Erdoğan. Erdoğan aldı topu. Erdoğan'ın karşısında Sağlam. Bahri aradan oynadı. Kesti Berkan. Offside. Evet. Berkan araya girmişti. Seken top girdi. Berat indirdi Sağlam'a. Sağlam. Aradan oynadı Gürkan'la. Gürkan bastı topa. Bir fake attı. Oynadı Bahri ile. Bahri yakın oynadı. Bahri'nin topu Sağlam'a. Sağlam. Sağlam bastı topa. Aradan oynadı Deniz'le. Deniz. Deniz döndü. Döndürmediler Deniz'i. Tekrar Deniz'e. Deniz aradan oynadı. Geçer mi Emre'ye? Emre'nin koşu yoluna pas oldu. Emre tek oynadı. Sağ. Evet, orada Can Özgür vuramadı topu kaleye. Seken topu Caner topladı. Caner Umut'a kazandırdı topu. Umut yakın oynadı. Orada Gürkan'a kadar geldi top. Gürkan oynadı. Seken top geldi, offside. Evet. Tekrar Berat'la. Berat aldı topu. Orada Deniz'e. Deniz aradan oynadı. Geçti Emre'ye. Emre. Emre oynadı yakın direğe. Deniz topun kontrolünü sağladı. Attı şutu. Şut geldi. Ölü bir şut oldu. Doğa Spor kalecisi Doğukan aldı topu. Berkan, Berkan kazandı topu. Doğa Spor'dan Berkan. Oynadı Abdullah'la. Abdullah'ın bindirmesi var sağ kanatta. Abdullah bastı topa. Tekrar geri kazandırdı Berkan'a. Berkan şişirdi topu. Seken top Erdoğan'a. Erdoğan sağ kanatta. Aradan oynadı. Top sekti. Orada uzaklaştırdı Berat. Bir şut denemesi vardı orada. Top Emre'ye düştü. Hakem Çavuş. Evet, oynadı. Tacı.
Top Camcı'da sol kanatta. Camcı oynadı Tayyip'le. Tayyip kontrol etti. Aradan oynadı Sağlam'la. Sağlam oynadı Bahri'ye. Bahri Sağlam'a iade yaptı. Sağlam aradan oynadı Tayyip'e. Tayyip. Tayyip. Tayyip vurdu. Top kaleci Doğukan'da. Tayyip bir şut denedi ters ayağıyla. Top kaleci Doğukan'a kadar geldi. kırk beş artı birin içindeyiz. kırk beş artı bir vermişti hakem Çavuş. Doğukan. Doğukan kaldırdı topu. Topun düştüğü yerde Savaş. Ondan önce Berat. Top düştü Sağlam'a. Sağlam. Emre'nin koşusu var. Sağlam. Oynadı Emre ile. Emre'nin önünde. Emre sağ kanatta. Emre karşısında Caner var. Emre yakın oynadı. Orada Camcı. Camcı'nın şutu kaleci Doğukan'da. Evet, Emre Canfer kontrol etti topu. Zafer aldı topu. Baskı yok Zafer'e. Zafer elini kaldırdı. Aradan oynadı Deniz'e. Deniz sektirdi Can Sağlam'a. Sağlam aradan oynadı. Geçer mi Camcı'ya? Camcı sağ kanatta girdi içeri. Camcı'nın en terse oynadığı top geçer mi Can Özgür'e? Can Özgür yakın. Abdullah yakın. Can Özgür oynadı geriye. Tayyip. Tayyip sol kanatta. Tayyip kaldırdı kafasını. Sağ ayağıyla bir içeri orta. Deniz. Deniz'in kafa vuruşu. Evet. Gitti kornere. Evet, Deniz'in kafa... Evet. Sıfır noktasından tacı kullandık. Gürkan. Kullandı tacı Gürkan. Oynadı. Evet. Orada Deniz girdi araya Deniz. Evet.
Tamam da ben bir tuvalet arkada ya.
Emre sağ taraftan kullandı korner atışını. Top yükseklik kazandı. Zafer top düştü Can Özgür'e. Can Özgür kaldırdı topu. Orada Doğa Spor savunması başarılı. Oraya Berat girdi araya. Zaf Bahri. Bahri bas topu aldı kaleyi karşısına. Aradan oynadı. Deniz. Deniz bomboş. Ali kullanıyor Doğa Spor'da Ali. Ali kaldırdı. Ali'nin kaldırdığı top en arkaya düştü. Orada Erdoğan'a düştü top. Zafer savundu. Araya girdi Savaş. Savaş oynadı araya. Erdoğan. Erdoğan atıyor. Evet. Doğa Spor'da Erdoğan dakika yetmiş birde seken topu takip etti ve Erdoğan Çayır golünü atmayı başardı. Doğa Spor bir sıfır önde. Berat kullandı faulü. Attı Gürkan'a. Gürkan oynadı. Gürkan oynadı Emre ile. Emre attı Atakan'a. Atakan sağda Atakan. Atakan'ın geçme çabası. Top Atakan'ın önünde kaldı. Atakan yerden sıfırdan oynadı. Doğa Spor savunması dikkatli. Top Ziya'nın önünde kaldı. Ziya kaldırdı Ziya topu. Evet, herkesi açtı top. Kaleci Doğukan'a geldi. Evet, ıskaladı orada topu. Attı Bahri'ye. Bahri kaldırdı topu. Berkan girdi araya. Berkan topu kontrol etti Doğa Spor'da. Berkan önünde büyük bir boşluk var. Berkan attı Erdoğan'a. Erdoğan Erdoğan topu kontrol etti. Erdoğan giriyor sağ çaprazdan. Erdoğan vurdu. Kaleci Serdar başarılı. Şişen.
Oynadı Gürkan'la. Gürkan. Gürkan kaldırdı topu. Topun düştüğü yerde İslam başarılı. Top Ziya'ya düştü. Ziya indirdi topu. İndirdi topu Ziya. Orada kalabalık bir Doğa Spor savunması var önünde. Attı topu. Topun yükseklik kazandı. Maç bitiyor. Doğa Spor bir sıfır kazanıyor. Bu sezonki ilk mağlubiyetimiz.